14 Şubat 2022. İnanılmaz önemli bir tarih. Neden? Çünkü dün itibariyle öğretmenlik artık bir kariyer mesleği haline geldi. Öğretmenlik Meslek Kanunu dün resmi gazetede yayımlandı. Hem üniversitede öğretmenlik mesleğinin eğitimini almış hem de 2 sene öğretmenlik yapmış bir birey olarak Öğretmenlik Meslek Kanunumuzun detaylarını açıklamaktan çok büyük heyecan duyuyorum. Gurur da. Tırmanamaya mı başladın? Ha? Tırmalamaya mı başladın? Çok tatlı. Öğretmenlik mesleğinin yasal zeminini oluşturan ve öğretmenliğin bir kariyer yolu olarak tanımlayan bir kanuna ihtiyacımız 60'lardan beri konuşuluyordu. Saat 1 oldu. Ve geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk kez müstakil bir öğretmenlik meslek kanunu çıkarılmış oldu. Şimdi böyle tek bir cümleyle söyleyince belki kulağa çok kolay geliyor kanunu çıkarmak ama çok ciddi emekler ve çalışmalar sonucunda geldi bu kanun. Sadece Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda 1962 yılından itibaren o yıldan beri bu konuda verilmiş Öğretmenlik Meslek Kanunu'na dair öneriler, eğitim paydaşlarının vermiş olduğu öneriler, 20. Milli Eğitim Şurası'nda bu konuda verilmiş öneriler tek tek titizlikle incelendi. Bir kere meslek kanunumuzun çıkarılması bizim için çok önemli ama şunun da altını çizmek lazım. Gerçekten çok önemli düzenlemeler getirildi. Peki hangi yeni haklar tanınıyor öğretmenlere diye sorarsanız. Bu kanunla birlikte sözleşmeli öğretmenlerin güvenlik ve sağlık gerekçeleriyle birlikte yer değiştirmelerine imkan tanındı. Ve bir başka çok önemli detay, sözleşmeli öğretmenken geçirmiş oldukları, meslekte geçirmiş oldukları süre meslekteki kariyer basamaklarını ilerlerkenki süreçlerine de dahil edilecek. Yani sayılacak bu seneleri. Aylık kaldırma sınavı ve performans değerlendirmesi kaldırılıyor. Onun yerine gelişim temelli değerlendirme isimli bir model geliyor. Öğretmenlerimizin verdiği emekleri, kazandığı tecrübeleri ve aynı zamanda birikimleri ödüllendirmek için baş öğretmen ve uzman öğretmen ünvanları mesleğe kazandırılıyor. Meslekte en az 10 yılını doldurmuş, programları tamamlamış ve sınavda başarılı olmuş herkese uzman öğretmen ünvanı kazandırılmış olacak. Fakat yüksek lisans yapmış öğretmenlerimiz uzman öğretmen sınavından muaf olacaklar. Uzman öğretmen olanların mevcut derecesine bir derece eklenecek. Uzman öğretmenlikte en az 10 yılını doldurmuş, eğitim programlarını başarıyla tamamlamış, baş öğretmenlik sınavında da başarılı olmuş tüm öğretmenlerimize de baş öğretmen unvanı verilecek. Aynı yüksek lisanstaki gibi doktora programını tamamlamış öğretmenler baş öğretmen sınavından muaf olacaklar. Yine aynı şekilde derecelerine bir derece eklenmiş olacak. Yine çok kıymetli başka bir gelişme. Zaten uzman öğretmen ve baş öğretmen unvanlarıyla birlikte iyileştirmeler olacak. Fakat bunların yanı sıra aynı zamanda öğretim tazminatı da artırılacak öğretmenlerin. Uzman öğretmende eğitim öğretim tazminatı %20'den %60'a çıkacak. Baş öğretmen eğitim öğretim tazminatı da %40'tan %120'ye yükseltilecek. Kanun kapsamında öğretmenlerin özlük haklarına yönelik iyileştirmelere ek olarak birinci derecedeki öğretmenlerin ek göstergesi 3600'e çıkartılıyor. Diğer derecelerdeki öğretmenlerimizin ek göstergelerinde de bununla orantılı bir şekilde artışlar sağlanıyor. Bir başka çok sorulan soru, kanun kapsamında mesleki kariyer unvanlarından özel kurumlarda çalışan öğretmenler de faydalanabilecek. Evet, bana çok kısa bilgi vermemi söylemiştiniz. Ben de hemen böyle bir video hazırlamak istedim. Hepimize hayırlı olsun. Sürece nasıl katkı sağlayabileceğinize yönelik çok kıymetli bir çalışması var bakanlığımızın. Aşağıya bilgi vereceğim. Teşekkürler.